Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle sizlerle ses bombası yapacağız. Ama bunu tek yapmayacağım. Önceki videomuzda <clears throat> zürafa yapbozu yaparken kuzenimle yapıyorduk. Şimdi en sevdiğim arkadaşım Yağız'la yapacağım.
Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. İyi seyirler.
Şimdi ilk önce ses bombası yapmak için şuradan minik bir kıvrık yapıyoruz. Sen de yap.
Yapıyorum.
Bu arada ses bombasını YouTube'da görebil görebilenler olabiliyor. Ee, siz görmediyseniz hmm, benden görebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bizden bakabilirsiniz.
Evet, yaptım.
Ben de yaptım arkadaşlar.
Sonra büyük bir kıvrık yapıyoruz. Şuraya büyük bir kıvrık yaptım. Böyle.
Ben de yaptım arkadaşlar. Böyle.
Evet. Sonra bunu böyle kıvıracağım ama şöyleyken böyle kıvıracağız. Çünkü üstünde şurası olması lazım. Ee,
Ben yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşımın yapmasını bekliyoruz.
evet.
Arkadaşım da yaptı.
Bekleyin. Tamam.
Bir de kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Evet. Şimdi
Şimdi patlatmaya geçiyoruz. İlk şöyle yapıyoruz.
yani şöyle yapıyoruz.
Sonrasında burayı çıkartınca böyle tutuyoruz.
Bakın. Böyleyken şöyle yapıyoruz. Böyle oluyor. Sonra şuradan böyle tutuyoruz. Evet, şimdi ben patlatmaya geçeyim.
Evet, arkadaşım patlatıyor. Dur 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 dur.
Ne oldu?
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Ben ilk defa bir YouTube videosunda yayınlayacağım. O yüzden bu videodan çok like bekliyorum. Bay bay. Şimdi Asaf bombayı patlatıyor.
İlk önce bence sen patlat.
Aynen, ilk ben patlatıyorum arkadaşlar. üç, iki, bir. Olmadı. Bir yanlış bir yanlışlık olmuş arkadaşlar.
E şey, yanlış yerden tutmuşsun.
Şimdi düzelttim.
Evet.
üç, iki, oldu arkadaşlar.
Şimdi ben yapacağım.
Şimdi arkadaşım yapacak.
İzleyin. Bir, iki, üç. Durun bekleyin ya.
Durun bekleyin bir saniye. Arkadaşım çok yapamamış. Yani yanlışlık yapmış azıcık.
Yani yanlışlık yanlışlık olmuş. Yanlış yapmış.
Hemen düzeltiyor.
Yaptım.
He, yaptı. Şimdi üç, iki, bir patlat. Oldu.
Evet.
İyisi. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videoya like attıysanız diğer videoda görüşürüz. Bay bay. Arkadaşım bir şey demek ister misin?
Bay bay. Evet, bay bay. Diğerki videomuzda görüşürüz.
İyi seyirler.